Merhaba arkadaşlar. Ben Toca Boca dizi çekmeye karar verdim. Dizimin konusu da Ece'nin belirsiz aşk hayatı. Ece de bu arada, haberiniz olsun. Bir dakika. Heh. Ece'nin belirsiz aşk hayatı part 1. Uf kanka ya, ilk ders matematik. Harbiden girmesek mi? Niye girmiyoruz ya? Otururuz ne güzel. Abi sana bir şey mi oldu? Sen matematikten nefret edersin. Girelim ya, ne olacak? Ege sen iyi misin? Sana bir şey mi oldu? Hayal, sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu yine abi? Gidip şu yan masadakileri çağırsana. Niye ben çağırıyorum? Çünkü ben abin olarak öyle istiyorum. Uf tamam ya. Hayal onların yanına gider. Merhaba, ismin neydi? Benim Ecrin. Yanlış söyledim, Ece. Benim Ece. Memnun oldum, benim de Hayal. Senin? Benimkini sorma, boş ver. Abi. Benimki de Berk. Memnun oldum. Bizim masaya gelsenize. Yani olur. Olur olur, tabii ki de gelelim. Masaya geçerler işte. Tanışalım artık. Ben Berk. Ben Ece. Benim Hayal zaten biliyorsunuz. Benimki de Asel. Memnun olduğum, ismi ne kadar güzelmiş. Teşekkürler senin de. Zil çalar diye düşünün. Hadi içeriye geçelim. Yani sınıfa gidelim. Tamam. Arkadaşlar ben kimle oturacağım? Ben tek oturuyorum. Benle oturabilirsin. Tamam. Ben kimle oturacağım? Aslında ben de tek oturuyordum da. Kanka. Sus. Yani olur. Asel nerede oturuyor? Asel, yani ben başka bir kızın yanında oturuyorum. Anladım. Herkes oturur, yerleşirler. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Sınıfımıza yeni birisi gelmiş. Neyse. Evet hocam, ben ve abim geldik. İsimleriniz? Ben Ece. Ben de Berk. Tanıştınız mı arkadaşlarınızla? Yani Ege ve Hayal ve Asel'le tanıştık. Tamam, artık diğerleriyle de tanışırsınız. Tanışırız. Merhaba, ben Zeynep.
<laughs> Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Ecrin'in kulağına sessiz bir şekilde der ki o kız çok küçük, yani istersen konuşma onunla der. Ecrin de kafa sallar. Arkadaşlar ben bunun yanlışlıkla nedense hep Ece yerine Ecrin diyorum. İsmi Ecrin olsun. Oo, fısır fısır konuşuyorlar. Evet. Ders anlatır, zil çalar. Oh be, çok sıkılmıştım zaten. <laughs> Ben de. Bir sonraki dersin arkadaşlar. Zil çaldı arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Bir sonraki ders fen. Aa, ben feni çok severim. Ben de severim biliyor musun feni? Abi, ay pardon. Abi sen fenden nefret edersin. Ya susana, seviyorum artık. Kantine gidelim mi veya bahçeye? Olur. Olur, gidelim. Asel, biz kantine gidiyoruz. Sen de gel istersen. Olur. Ya da ben gelmeyeceğim ya. Ben sınıfta oturacağım bugün. Sen... <laughs> Pardon. Sen bilirsin, biz gidiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bu akşam bize gelsenize. <laughs> Neden? Bu konuştu diye sayın. Basamıyorum artık. Yani film falan izleriz diye düşündüm. Otururuz, konuşuruz. Olur. Akşam sizdeyiz o zaman. Tamam. Kaç ders kaldı? Son 2 ders kaldı. Tamam. Konuşurlar falan, yine zil çalar. Kanka fende konuşmayın. Yani sakın, hoca yoksa müdüre gönderiyor valla. Tamam ya. Arkadaşlar burada bunlar hemen kanka oldular. <laughs> Merhabalar çocuklar, günaydın. Dersimiz fen. Hemen hızlıca işleyip gideceğim yani. Tamam hocam. Ders biter. Yani 2 ders fendir. Ve artık yani okuldan giderler. İyi tatiller çocuklar. Oh be, sonunda bitti. Çok şükür yani gerçekten. Hadi bize gelin gidelim. Tamam. <laughs> Eviniz ne kadar güzelmiş. Teşekkürler. Hadi girelim. Annemler yok galiba, ben anahtarla açayım. Hadi geçelim. Yukarıda yani bizim katta gelin birazcık oturalım. Sizin kat derken yukarısı Ecrin'le benim odam var. Bir tane tuvalet ve oturma odası var orada da. Ha, anladım. Yani o kat direkt bizim oluyor. Burası benim odam. Güzelmiş odam. Teşekkürler. Biz burada oturacağız. Tamam. Otururlar. Hadi DC oynayalım. Tamam, bir tane şişe getir. Tamam, ben bir tane şişe getirip geliyorum. Getirdim.
Bu. Burası soru, burası cevap. O zaman ilk ben döndüreyim şöyle. Ben Ege'ye soruyorum. Tabii sor. Bizim sınıfta hoşlandığın birisi var mı? Arkadaşlar ev turu isterseniz ev turu gelir bu arada. Ne oldu, bir kızardın? Yok ya, ne kızarması? Cevapla artık. Tamam ya, var. Herkes o kim falan yapar. Tek soru hakkınız vardı ve bitti. Bu sefer ben çeviriyorum. Onlar böyle oynar oynar oynar, saat 1 olur. Çok karanlık oldu bence, siz bugün eve gitmeyin, burada kalın. Yok ya. Ya kalın, ne olacak? Madem kalalım. Ben Ege'yle yatarım. Tamam, ben de Hayal'le yatarım. Gel Hayal, ben sana kıyafet vereyim. Tamam. Al bunu giy. Kızlar giyinir. Hemen gittiler ya. Ben de gel sana kıyafet vereyim. Tamam yani. Al bunu giy. Yani ben de bununla uyuyacağım. İyi madem yatalım artık. Gel biz de yatalım artık. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Part 2'de görüşürüz.